Herkese merhaba. Yeşil Diş Atölyesi'ne hoş geldiniz. Hem tıpta, hem alternatif tıpta, hem de kozmetikte kullanılan aloe vera aynı zamanda evlerde süs bitkisi olarak da yetiştirilebilir. En çok soru gelen bitkilerden bir tanesiydi bende aloe vera. Bugün onu ele alacağız. Hazırsak başlayalım. Aloe vera, aloe ailesine ait bir türdür. Bazı türler için de aloe vera denmektedir ama bu yanlıştır. Mesela yanında gördüğünüz testere dişli aloe, aloe delati'dir ama onun içinde testere dişli aloe vera de, denilir. Ancak bu yanlıştır. Aloe vera başlı başına bir türdür. Aloe vera bol aydınlık yerleri sevmektedir. Işığı az gelirse gövdesinde beyazlaşmaya doğru bir yönelme olur. Eğer çok fazla güneş alırsa bu sefer bir kahverengileşme olur. Ama bu çok normaldir. Aloe vera'nın yaprakları etli, jelsi bir yapısı vardır. Gördüğünüz gibi benimkiler üst yapraklarım daha etli, etli durmaktadır. Aloe vera ile ilgili e, en çok yaşanan problemlerden bir tanesi fazla güneş ışığı aldığında kahverengileşme olması. Bunu herkes ölüyor, e, çürüyor gibi algılayabilir. Ancak bu kendini korumak için kurduğu bir metabolizmadır aslında. Gövdesiz olarak bilinir genelde ama bu da yanlıştır. Gördüğünüz gibi benimkinin gövdesi gayet net bir şekilde gözüküyor. Yukarıya doğru yapraklarını çıkarmaya başladıkça gövdesi daha çok ortaya çıkar. Küçük türlerde daha çok yaprak sanki topraktan çıkıyormuş gibi gözükür. Aloe vera'nın toprağı çok önemlidir. Mutlaka süzek bir toprak olmalıdır. Çünkü aloe vera'nın e, sulamasını az yapılmalı diyebilirler ama bu da bilinen bir yanlıştır. Aslında aloe vera suyu çok seven bir bitkidir. Ancak çok çabuk kuruyan bir toprağı olmasını ister. Dolayısıyla aloe vera'nın mümkün olduğunca süzek bir toprakta, çok çabuk kuruyan bir toprakta bulunması gerekir. Aynı zamanda aloe vera'nın sulama ile ilgili yapılan bir diğer hatası ise kışın onu açıkta bırakıp da ona bol su vermektir. Donlardan bu şekilde çok çabuk zarar görebilir. Aloe vera'nın yaprakları jelsi yapıdadır dedik. Bu jeli kozmetik için direkt yaprağını kesip kullananlar oluyor. Bununla ilgili kısa bir not vermek istiyorum. Evet, yaprağı kullanılabilir. Yaprağın içindeki jel çoğu cilde iyi gelmektedir. Ancak unutmayın ki yaprağı ilk kestiğinizde içinde bulunan o sarı bir sıvısı vardır ve bu alerjiktir. Eğer bir gün bekletmeden, o sıvının tamamen akmasını beklemeden kullanırsanız alerjik bir etki gösterebilir. Ben alt dallarını kurudukça kesiyorum. Ee, bu gördüğünüz gibi daha tam anlamıyla kurumadığı için, hala dip kısmında bir jellik olduğu için e, kesmeyi tercih etmedim ama diğer yapraklarını kestim. Çünkü çoğaltma yaparken kökten ayırma yapacağım.
Ee, yakın zamanda zaten toprağını da değiştireceğim. Toprağı artık üç yıl içinde yeterince mahvoldu. Üstüne ek toprak ekliyorum ben toprağı azaldıkça. Bunu genel olarak bütün ev bitkilerine aslında yapabilirsiniz. Ee, öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Aloe vera'nın tek yaprağını kesip toprağa sapladığınızda o bir kök oluşturup bir aloe vera çıkarmıyor. Yani çıkarsa bile şöyle bir şey var, bu çok uzun yıllar alır. Aloe vera'nın büyümesi aslında biraz da onu bakan kişiye bağlıdır. Ee, yeterince düzgün bakmanın yanı sıra ne kadar yavru verdiği de önemlidir. Benim aloe veram yaklaşık her sene bir on tane falan yavru veriyor. Ama ben hiçbirinin büyümesine izin vermiyorum. Hepsini küçükken kopartıyorum. Bir tane büyütüyorum. Aloe veranız ne kadar büyükse yavrusu da onu örnek alır. Yani bir anda e, wow derecede büyüklükte bir aloe vera olmanızı beklemeyin. Benim aloe veram dört yılda bu hale geldi. Alt delikleri mutlaka olmalı. Kesinlikle olmalı. E, altına çakıl taşı koyup e, öyle kapalı saksılarda kullananlar oluyor. Ancak şunu unutmayın ki o su aşağıda birikirken belli mikroorganizmalardan dolayı artık bakteriler üreyebiliyor. Bu da kök çürümesine sebep olabilir bir süre sonra. Aloe vera'nın e, gövdesinden ben kesim yapacağım. Gövdesinden kesim yaptığınız takdirde de sukulent özellikle olduğu için e, oralardan da tekrar yapraklar, kökler verebiliyor. Çok pardon. Ee, başka neye dikkat etmeniz gerekiyor? Öncelikle dediğim gibi e, güneşi bol aydınlığı seven bir bitkidir. Benimkinin görüyorsunuz gövdesinde beyazlıklar var. Biraz çevireyim. E, gövdesinde beyazlıklar olmasının sebebi kışın yeterince ışık alamamış olması. Gördüğünüz gibi iç taraftan gelen e, yapraklar biraz daha cılız gelmektedir bundan dolayı. Aloe vera'nın yaprakları aslında büyüdükçe benek sayısı azalmaktadır. Ee, yani küçük yapraklarda daha çok benek olabilir. Bazı aloe vera türlerini gördüğünüz zaman aa, bunun yaprakları yok derseniz dikkat buyurun. Dediğim gibi e, ne kadar büyükse yaprağı aslında benek sayısı bir o kadar azalmaktadır. Yapraklarının e, türünden türüne aslında değişmektedir. Her türünde dediğim gibi yaprağında benek bulunmuyor. Ama genel olarak her türün yavrusunda küçük çizgiler halinde, yuvarlak benek demiyorum, çizgiler halinde mutlaka e, beyazlıklar olur. Yani büyük hallerinde olmasa da yavrularında olur. Aloe vera türünü ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi budur.
Benimkinin gövdesinde görüyorsunuz cılız bir gelişme var şu anda. Çünkü dediğim gibi kışın yeterince ışık alamadığı için böyle oldu. Bol aydınlık ortamda olsa da aloe vera kışın direkt gelen güneş ışınlarını mutlaka istiyor. Benimki biraz daha kuytu bir köşede kaldı. Gördüğünüz gibi burada daha net gözüküyor beyazlıkları. Aloe vera çok bitki besini isteyen bir bitki değildir. Yani toprağını yeterince besinli ayarlarsanız eğer o yıl bitki besini vermenize gerek yok. Diğer yıllar e, genel amaçlı olan bitki besinlerinden ayda bir defa kışın gelişimini göstermeye devam ediyorsa kışın da ayda bir defa vermenizi tavsiye ediyorum. Ama kışın dışarıda bırakacaksınız. Dediğim gibi toprağını ıslak bırakmayın ki çok fazla zarar görmesin. Toprağı yeterince iyi drenaj değilse eğer buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Kışın mümkün olduğunca az su vermelisiniz. Saksı değişimine dikkat etmelisiniz. Saksı değişimi mutlaka sıcak aylarda yapmalısınız. Çünkü aloe vera'nın kökleri soğuğu gördüğü zaman zarar görebiliyor. Ve e, mutlaka ama mutlaka saksının zor sığabileceği bir büyüklükte olmalı ki e, üst gövdesini, toprak üstü gövdesini yeterince geliştirebilsin. Aloe vera ile ilgili bütün detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa ya da atladığım bir yer olduysa yorumlarda ya da Instagram sayfamdan bana iletebilirsiniz. Mutlaka yardımcı olacağım. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.